Öyle bir ülke hayal edin ki bu yaşadığınız ülkede her şey yalan üzerine kurulu olsun. Sporun, en iyi müzik ödüllerinin, yediğiniz yemeklerin, seçimlerin, zaferlerin, hatta muhalefetin bile yalan üzerine kurulu olduğunu bir düşünün. Gördüğünüz, duyduğunuz her şey ama her şey yalan. Bu size tanıdık geldi mi diye sormayacağım elbet, sizler mevzuyu zaten biliyorsunuz. Burada bahsettiğim konu sadece bir distopik kurgu olan 1984 ile alakalı değil. Bu konunun son 40 yıldır tartışılan felsefi ve bilimsel dayanakları da bulunmakta. Yani anlayacağınız her şeyin yalan olmasıyla ilgili bir süredir çeşitli felsefi ve bilimsel tartışmalar yürütülmekte. İşte bu bağlamda bu videoda George Orwell'in 1984'ünü, Jean Baudrillard'ın hipergerçekliğini ve Oxford Sözlüğü'nün yılın en iyi kelimesi olan post-truth'u konuşuyoruz. Normalde böyle bir video için belki siyah bir tişört giymem beklenebilirdi. Ancak ben her zaman bilimin ve aydınlığın temsili olarak burada olacağım. Bu vesileyle herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bir sosyoloji kanalındasınız. Türkiye'de 1984 milyonlarca kez satıldı ve YouTube'da da belki de üzerine yüzlerce, binlerce video çekildi. Ancak ben izninizle kısa da olsa 1984'ten biraz bahsetmek istiyorum konu bağlamında. Dünyaca ünlü müzik grubu Arctic Monkeys'in günümüz dünyasına farklı açıdan baktığı ve yer yer eleştirdiği Tranquility Base Hotel and Casino albümündeki Star Treatment şarkısında bile bahsi geçen 1984, bilindiği üzere George Orwell'in 1949 yılında yayınlanan distopik kurgu romanıdır. 1984 mekan olarak Oceania'da, Okyanusya'da geçmektedir. Ana karakterimiz ise Winston Smith'tir. 1984 ana karakter olan Winston'ın üzerinden Okyanusya'nın ne tür bir totaliter rejime sahip olduğunu insanı derinden sarsacak bir şekilde aktarmaktadır. Okyanusya Big Brother yani Büyük Birader denen bir tek lider tarafından yönetilmektedir. Okyanusya'da Büyük Birader'i eleştirebilecek hiçbir kimse yoktur. Her şey ama her şey Büyük Birader'in, her şeyi görebilen gözün kontrolü altındadır. Okyanusya yönetimi bütün bir kitleyi tek bir yönetim altında toplamak adına gerçekleri manipüle etmekte, geçmişi silmekte, geçmişi yeniden yazmakta, büyük sansürler uygulamakta, insanları gözetlemekte, her dakika propagandaları topluma aktarmakta, bunlara inanmayanları ve kendisine karşı gelenleri yani muhalifleri hapise atmakta ve onlara işkence etmektedir Okyanusya hükümeti. Genel itibariyle 1984 böylesine karanlık ve bunalımlı bir atmosfere sahiptir. Eğer hala bu kitabı okumadıysanız bence kesinlikle kaçırmayın. Fırsatınız varken bu kitabı okuyun ve kitabını okuduktan sonra da filmini kesinlikle izleyin. Önce filmi izleyip sonradan kitabını okumayın bence. Öncelikle kitabı okuyun, sonra filmi izleyin. Zira sadece ilk önce kitabını okursanız çok da bir şey anlamayabilirsiniz. Çünkü kitaptaki detayları hatırlayarak filmi izlemek daha etkili olacaktır. Burada biraz sizlere 1984'ün ufak bir arka planından da bahsetmek istiyorum. 1984 biraz ironik olarak 84'ü Yer değiştirin 1948 yılında yazılmış bir kitap ve 1949 yılında da yayımlanmış bir kitap. Bu çok tesadüfi bir tarih değil. 1945'te biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı sona ermişti resmi olarak ve 1945'ten sonra Amerika, ABD ve SSCB yani Sovyet Rusya arasında Soğuk Savaş başlamıştı. İşte George Orwell'in yazdığı 1984 romanında 2. Dünya Savaşı sonrası Soğuk Savaş dönemine ait bir eserdir. Tabi tarihi notlardan bildiğimiz üzere George Orwell bu romanı Stalin'i eleştirmek yani Sovyet Rusya yönetimini eleştirmek için kaleme alıyor. Ancak kendisinin belirttiği üzere de genel itibariyle totaliter rejimleri eleştirmek için bu metni kaleme almış. George Orwell'in bu metni kaleme almasında şüphesiz 1936 ile 1939 yılları arasında İspanya'daki iç savaş deneyimlemesi ve bu esnada Komünist Parti'nin propagandalarına ve baskılarına maruz kalması etkili olmuştur. Tabi 1984 ilerleyen yıllarda çeşitli eleştirilere de maruz kalmıştır. Kimisine göre 1984 anti-komünist bir propagandadır. 1984 bazılarına göre totalitarizm altında komünizm karşıtlığı yayan bir metindir. Byung-Chul Han gibi bazı filozoflara göre ise Apple'ın 1984 yılında George Orwell'in 1984 romanına gönderme olarak yaptığı reklamdan sonra Batı toplumları George Orwell'in romanına benzemekten tamamen uzaklaşmıştır. Bu açıdan Byung-Chul Han'a göre biraz da kendisi Foucault'u takip ederek kapitalizm yeni iktidar teknikleri denemeye başladığını, bunları uygulamaya başladığını söylemektedir 1984'ten sonra. Elbet bu eleştiriler birer tartışma konusu ancak George Orwell şunu kesinlikle yapıyor. Kolektif toplumlara karşı kendisi bireysel özgürlüğü savunmakta. Peki videonun başında bir şey söylemiştim hatırlarsanız. 1984'te gerçekten her şey yalandır ve bu her şeyin yalan olma durumu felsefi ve bilimsel açılardan tartışılmıştır. Bu videoda sadece iki kavram üzerinden günümüz toplumlarını 1984 ile de ilişkilendirerek anlayacağız. Özellikle kendi yaşadığınız çevrenize baktığınızda bazı benzerlikler bulacağınızı zaten benim vurgulamama gerek yok. Sizler de her şeyi görüyorsunuz zaten. Burada iki kavramdan bahsetmek istiyorum. Jean Baudrillard'ın hipergerçeklik kavramı ve bir yanda da post-truth yani hakikat sonrası, hakikat ötesi kavramı. Bu iki kavram birbirine oldukça benzemekte ancak karıştırmamaya da dikkat edelim. Burada ilk olarak da hipergerçeklik ile başlayalım. 2007 yılında hayatını kaybetmiş olan Jean Baudrillard, televizyonların giderek yaygınlaştığı ve kültürün tam da merkezine oturduğu bir dönemde yaşamıştır. Tabi televizyonların bu derece yaygınlaşması Jean Baudrillard'ın fazlasıyla ilgisini çekmiştir. Bu bağlamda kendisi simülasyon, simülakra, hipergerçeklik gibi çeşitli kavramlar ortaya atmıştır televizyonu eleştirmek için. İşte burada biz konu bağlamında hipergerçeklik ile ilgilenmekteyiz. Temel itibariyle hipergerçeklik imgeler aracılığıyla yani görseller aracılığıyla Algıladığımız, gördüğümüz gerçeklerden, gerçeklikten daha gerçek bir gerçeklik yaratmak anlamına gelmektedir. Bu biraz kafa karıştırıcı gelebilir ama bunların hepsini teker teker açıklayacağım. Bu bağlamda toplumsal cinsiyet ve makyaj arasındaki ilişkiyi ele almakta fayda var. Nerede gördüğümü hiç hatırlamıyorum ama bir tane söz var. Ben bunu birçok yerde de sosyoloji atölyelerinde vesairede örnek veriyorum. Bir kadın bir moda ya da bir bakım dergisine bakıp kendini kötü hissetmesi en fazla bir dakika sürer diye bir söz bulunmaktaydı. Çünkü moda dergilerinde ya da bakım dergilerinde kadınlar olağanüstü güzel, olağanüstü şık, olağanüstü pürüzsüz şekilde sunulurlar. Bu dergilerdeki ya da moda reklamlarındaki ya da makyaj reklamlarındaki temel amaç kadınların kendilerini yetersiz hissetmelerini sağlayarak çeşitli moda ürünleri, çeşitli bakım ürünleri, çeşitli makyaj ürünleriyle şu anki oldukları hallerinden daha da güzel bir görünüme sahip olmalarını sağlamaktır ve bu amaçla da bu ürünleri tükettirmektir. Moda, makyaj, bakım ürünlerindeki temel mantık budur. Kadınlara gerçeklikten daha gerçek bir kadın imajı yaratmak. Endüstri tarafından ideal bir kadın imgesi yaratılır. Bu dergilerde, bu reklamlarda, oyunlarda, müziklerde, influencerlar aracılığıyla bile bu kadın imgesi, bu ideal imge her yerde sergilenir. İşte Jean Baudrillard'ın bahsettiği hiper gerçeklik tam olarak da budur. Gerçekliğin kendisinden daha gerçek bir gerçeklik. Aslında imgeler aracılığıyla yanılsamalı bir gerçeklik yaratılır ancak bu öylesine bir gerçekliktir ki gerçekliğin kendisinden daha da gerçek durmaktadır ve gerçeğin taklidinden ayırt edilemeyecek, hatta gerçekliğin kendisinden daha üstün bir gerçeklik olarak karşımıza çıkmaktadır hiper gerçeklik. Hiper gerçekliği üretmek tam da şu günlerde 2023 Haziran'ın geldiğimiz şu günlerinde artık o kadar da zor değildir. Neden diye soracak olursanız yapay zeka artık bize hiper gerçekliği üretmenin en kolay, en etkili yollarını sunmaya başlamıştır. Örneğin eğer yakından takip ediyorsanız yakın zamanda Adobe Photoshop'a yapay zeka desteği eklendi. Photoshop'a gelen bu yapay zeka desteği sayesinde örneğin sizler benim ekran görüntümü alıp şu an kafamı alıp bir at kafası olarak değiştirebilirsiniz ve bu kusursuz şekilde gerçekleştirilebilir Photoshop aracılığıyla. Ya da bana biraz makyaj yapabilirsiniz, biraz ruj sürebilirsiniz, başıma bir tane şapka takabilirsiniz, beni değiştirebilirsiniz, üstümü değiştirebilirsiniz. Öylesine gerçekçi bir şekilde bir fotoğraf üretebilmekte Photoshop bugün geldiği noktada. Ve yapacağınız bu fotoğraflar gerçeğin, yani benim şu anki görüntümün kendisinden daha gerçekçi olabilmekte. Abartıya kaçmayacak bazı örnekler de verebiliriz. Örneğin şu an arkamda bulunan kitaplıkları rahatlıkla silebilirsiniz Photoshop'ta. Birkaç tıklamayla yapabiliyorsunuz sadece bunu. Hatta benim şu anki ekran görüntümü alıp arkama bir tane boğaz görüntüsü yerleştirebilirsiniz ve bu çok gerçekçi durabilir. İşte hiper gerçeklik tam olarak bu anlama gelmekte. Tabi Baudrillard 2007 yılında hayatını kaybetti. Günümüzü görseydi neler düşünürdü, neler yazardı gerçekten çok merak ediyorum. Burada hiper gerçekliği biraz şaka yollu anlatmaya çalıştım ancak ciddi olumsuz sonuçlar doğurabilecek bir güce de sahip hiper gerçeklik.
Örneğin Photoshop'a gelen yapay zeka desteğinin siyasi açıdan yansımalarını ben hayal bile edemiyorum, düşünemiyorum. Çünkü Paint'ten bozma yapılan dandik siyasi montajlara bile inanan milyonlarca insanın bulunduğu bir ülkede Photoshop'a gelen bu özellik sayesinde milyonları ciddi anlamda kandırabilecek bir güce sahip olabileceksiniz. Yani istediğiniz siyasi bir kişiliği öyle dandik bir Paint ile yapılmış montaj ile değil, Photoshop'un yapay zeka desteği sayesinde bu siyasi kişiyi gerçekçi bir şekilde istediğiniz gibi montajlayabileceksiniz. Bu nedenle hipergerçeklik büyük bir toplumsal yıkıma neden olabilecek bir potansiyeli içerisinde barındırmakta. Dikkat ederseniz hipergerçeklik dediğimiz şey aslında ekonomik ve siyasi bir güçtür. Bir yanda hipergerçeklik milyarlarca insana kendini kötü hissettirip bu insanlara makyaj ürünleri sattırmayı başarabiliyor. Düşünün ki böylesine bir güç kötü emelleri olan siyasi yönetimlerin eline geçerse neler olur? Neler olmaz ki? Bu nedenle hipergerçeklik gerçeklerin yalan gibi gözükmesini, yalanların ise gerçek gibi görünmesini sağlayabilecek ciddi bir güçtür. Çünkü tekrar edersek hipergerçeklikte insanlar gerçek ile yalan arasında, yani orijinal ile taklit arasındaki ayrımı anlayamaz hale gelirler. Taklit edilen gerçekliği, yani o yanılsamalı gerçekliği, yalanları gerçek olarak anlayabilirler, algılayabilirler. İşte bu da insanların doğru ile yanlışı ayırt etme kabiliyetlerini yitirmelerine neden olabilir. Yani hipergerçeklik doğru ile yanlışın arasındaki ayrımın bulanık hale geldiği bir dönemi ifade etmektedir esasında. Bu nedenle insanlar da doğru ile yanlış arasındaki ayrımı yapabilecek potansiyellerini, sorgulama güçlerini, eleştirel düşünme yeteneklerini kaybetmektedirler hipergerçeklik içerisinde. Ve günümüzde teknolojik, siyasi ve ekonomik gelişmeleri düşündüğümüzde hipergerçeklik daha yeni başlamakta. Yani bu daha bir başlangıç. Aslında ne kadar da 1984'e benziyor değil mi? Fakat 1984'e geri dönmeden önce bakmamız gereken bir kavram daha var. O da post-truth. Post-truth kavramı 2016 yılında Oxford Sözlüğü tarafından yılın kelimesi olarak seçildi. Fakat bundan önce 1990'lardan beri post-truth kavramı çeşitli şekillerde kullanılmaktaydı. Temel itibariyle siyasette kullanılan bir kavram olarak karşımıza çıkmakta post-truth. Post-truth gerçeklerin daha az önemli olduğu, bunun yerine kişisel inançların, ideolojik inançların daha önemli olduğu, iknanın ve manipülasyonun daha önemli olduğu bir durumu ve çağı ifade etmektedir. Örneğin siyaset söz konusu olduğunda gerçekler önemli değildir. Kimliksel meseleler, benim ikna olmam, benim manipüle edilmem daha önemlidir deyim yerindeyse. Buna göre kim beni daha iyi ikna ederse, kim beni daha profesyonel bir şekilde ikna ederse, yani profesyonel bir biçimde kandırırsa ben oyumu o kişiye veririm. Burada gerçekler önemli değil, benim kişisel inançlarım, benim kişisel ideolojim daha önemli. Şimdi hipergerçeklikte demiştik hani doğru ile yanlış arasındaki ayrım bulanıklaşmıştır. İşte post-truth da aynı şeyi ifade etmekte esasında. Manipülasyonlar, bilgi kirliliği, yanlış bilgiler, objektif Olmayan veriler post-truth çağında oldukça yaygınlaşmıştır. Twitter bunun net bir örneğidir. Bir giriyorsunuz, örneğin bir tane post var, bir tane tweet var. 50 bin beğeni almış. 50 bin az bir şey de değil yani. Fakat bu bilginin hiçbir dayanağı yok. İşte şuradan duydum da şuradan bir bilgi aldım da bana kulisten şöyle söylendi de ben bunu yazıyorum. 50 bin kişi de bunun arkasından koşuyor. Yani bu biraz şöyle bir durum. Delinin biri gelip kuyuya taş atıyor. Yani o da öylesine bir kuyu ki yani oraya 50 bin kişi dalabiliyor. Yani post-truth tam olarak budur. Doğruluğu belli olmayan bilgilerin yaygınlaşması, manipülasyonların yaygınlaşması, bu nedenle kişisel inançların sorgulamamanın, ideolojilerin yaygınlık kazandığı bir dönemi ifade etmektedir post-truth bizlere. Bu açıdan aslında post-truth yani hakikat sonrası, hakikat ötesi hiper gerçeklik kavramıyla bayağı bir benzemekte. Ancak temel bir fark var, o da hiper gerçekliğin imgelerle, görsellerle ilgili olması, post-truth'un ise bilgiyle ve inanışla ilgili olması. Fakat günümüzde geldiğimiz noktada post-truth da hiper gerçeklikte iç içe geçmiştir. Tabi bu durum çeşitli çok ciddi toplumsal sorunlar da doğurmuştur. Herkes kendi yankı odasına kapanmış, kimse kimseye tahammül edemez hale gelmiş ve ayrımcılık fazlasıyla yaygınlaşmıştır bugün. Bugün çevrenize bir bakın. Hatta çevreye bile gerek yok. Kendinize bir bakın. Bugün insanlar başkalarına, farklılıklara daha az saygılı, daha az tahammül edebilir durumda, daha az hoşgörülü durumda. Bugün aslında bizler Mor ve Ötesi'nin Bir Derdim Var şarkısını sonuna kadar yaşıyoruz. Ne diyor Mor ve Ötesi Bir Derdim Var şarkısında? Herkes neden düşman, unuttuk hepsini, gelme yanıma, sen başkasın, ben başka. Bir önceki videomuzda konuşmuştuk. Türkiye'de iki tarafta birbirini görmek de duymak da istemiyor bugün. Bir tarafa göre diğer taraf ya vatan haini ya da terörist, diğer tarafa göre ise karşı taraf ya cahil ya da yobaz. Bugün herkes memnun bir şekilde kendi yankı odalarına kapanmış durumda yani. İşte bizim toplumumuzun bu hale gelmesinde, bu duruma gelmesinde post-truth'un ve hiper gerçekliğin üretildiği yerler olan reklamlar, sosyal ağlar ve televizyon oldukça etkili. Aslında temelde hepimiz insanız, ancak nefrete ya da bölmeye dayalı yönetimlerin olduğu ülkelerin halkı oluşturulan yapay ayrımlarla birbirlerine düşman hale geliyorlar. İşte bu durum kimi sosyologlara göre kimlik siyasetinin bir sonucu. Müslim gayrimüslim olarak başlayan yapay düşmanlık solcu sağcı Türk-Kürt yapay ayrımları ile sürdürülmüş ve günümüzde bu ayrımlar AKP'li CHP'li ayrımları olarak devam etmektedir. Bunların hiçbirini benim annem ya da senin annen baban yapmadı büyük ihtimal. Çünkü tüm bu hiper gerçeklik medyalar aracılığıyla gerçekleştirildi. Buna birazdan geleceğiz. Ve oluşturulan bu hiper gerçeklik post-truth ile iç içe geçmiş oldu. Ve şimdi 1984'e geri dönelim. Ekrandan duyduğunuz her şeyin ama her şeyin yalan olduğunu düşünün. Televizyonda sadece tek bir ses var.
Günün 24 saati onun sesi duyuluyor televizyondan. Üstelik tüm kanallar kapatılmış, ondan başka hiçbir ses yok. İşte bu ses bize her şeyin iyiye gittiğini söylüyor. Yurt dışında övülen bir ülkemiz olduğunu bize söylüyor ve öyle ki üretim konusunda dünyaya yön veren bir ülkemiz olduğuna bizi inandırıyor. Hiç şüphe yok, dünya ekonomisine yön veren en iyi ülkelerdeniz. Tabii şüphesiz bunda büyük pay partinin. Çünkü parti olmasa bu ülke hiçbir zaman bu kadar iyi bir yer olmayacaktı. Büyük biraderimiz her şeye muktedirdir. Bu nedenle büyük biradere karşı gelmek, en ufak şüphe duymak, bunu içten düşünmek bile büyük bir suçtur. Bu bir düşünce suçudur ve düşünce suçu işlemenin bedeli ise önce hapis, sonra ise ölümdür. Oysa ki bizler biliyoruz, felsefe ve bilim bize der ki yaşadığın yeri en iyi hale getirmenin yolu eleştirmekten geçmektedir. Eksiklikleri göstermeden yaşadığın yeri nasıl daha iyi hale getirebilirsin ki? Ve biliyoruz ki çoğu şeyin kötü olduğu bir ortamda bu şeyleri iyi demenin yalanı birkaç açgözlü kurnaz dışında kimse hiçbir fayda sağlamaz. Fakat gel gelelim 1984'te yalanı değil doğruyu söylemenin bedeli 9 köyden kovulmaktan daha beterdir. Çoğu kişi büyük biraderin tele ekranda söylediği tüm sözlere, yani hiper gerçekliğe ve post-truth'a, yani ülkenin özgürlük açısından geliştiğine ve ülkenin dünya ekonomisine yön verdiğine körü körüne inanmakta ve yönetimi de bunlarda hiç mi yanlışlık payı yok mu ya diyerek bir kez bile sormadan, bir kez bile şüphe etmeden desteklemekte bu insanlar. Oysa 2 kere 2'nin 5 olduğuna inandırıldığı bir yönetimdir bu. Bakın sol elimde 2 tane, sağ elimde de 2 tane kalem var. 4 tane işte, değil mi? Hayır değil. Siz benim hatırım için bunları 5 tane göreceksiniz. Kaç tane kalem varmış burada? 5. Hatta bundan sonra geçmişte 2 kere 2'nin 4 olduğunu hatırlamayın hiçbir zaman. 2 kere 2 her zaman 5'ti zaten. İşte post-truth, hiper gerçeklik dediğimiz şey tam olarak böyle bir şey. Maalesef post-truth çağında bilim değersizleşmiş ve kişisel inanışlar ön plana çıkmıştır. İnsanların sorgulama, eleştirel düşünme kabiliyetleri körelmiş, önlerine ne çıkarsa pek de araştırma zahmetine girişmeden inanma eğilimi artmıştır. Bakın bu anlattıklarımı halkın çoğu dinlese şu an yaşadığımız toplum daha farklı bir yer olabilirdi. Ama çoğu kişi gerçekleri duymak ya da duyurmak pek de istemiyor. Çünkü çoğunluk kendi duymak istediklerini duymak istiyor. Gerçekleri duymak isteyen insanlar ise bugün fazlasıyla azınlıkta. Ve ne yazık ki toplumların gerçeklerden böylesine köklü bir kopuş gerçekleştirmeleri insanların yalanları daha fazla inanmasını yaygınlaştırmış, toplumsal güveni zayıflatmış, toplum arasında insanlar arasında bölünmeleri arttırmış ve tüm bu süreç demokrasiye büyük ölçüde zarar vermiştir. Bunu şöyle anlayabiliriz. Çevrenize bir bakın bugün. Hanginiz karşı tarafla gerçek anlamda bir çözüm arayışı içerisine giriyorsunuz? Hanginiz karşı tarafla sağlıklı bir diyalog kurabiliyorsunuz?
Hanginiz karşı tarafı dinlemeye daha istekli? Tabi yine de endişelenmeyin, bunda hepimizin payı olsa da esas suçlunun kendisi biz değiliz. Yani halkın kendisi değil tüm bunların suçlusu. Halkta şöyle bir durum var. Ne sunuluyorsa ona inanıyor halk. Toplumun çoğu kendi yankı odalarına kapanmış durumda. En büyük sorunumuz bence bu. Yine de tüm bu olup bitenden çoğunlukla halkı sorumlu tutamayız. Çünkü halk dediğimiz grup hiper gerçekliği ya da post-truth'u aktif şekilde üreten grup değil. Toplum büyük çoğunlukla hiper gerçekliğin ya da post-truth'un kurbanı durumunda. Bu nedenle bizler tarihin bu noktasına doğmuş olan kurbanlarız yalnızca. Bir topluma değişimin tek yolunun seçim olarak sunulduğu bir ortamda seçimler, seçim söylemleri ve reklamlar dahi post-truth, hiper gerçeklik olarak üretiliyorsa ve üretilen bu hiper gerçeklik, bu post-truth milyonlarca insanı etki altına alıyor ve seçim sonuçlarını etkiliyorsa burada halkın iradesinden bahsetmek imkansız hale gelir. Ne söylenenler, ne gösterilenler, ne de sonuçlar gerçeği yansıtmamaktadır. Örneğin bu noktada Cambridge Analytica'yı hatırlayalım. Eğer ilk defa duyuyorsanız bu bir Facebook skandalı. Facebook milyonlarca insanın verisini Cambridge Analytica şirketine satıyor ve bu şirket de milyonlarca insanın verisini kullanarak siyasi seçimlerin sonuçlarını etkilemeye çalışıyor Amerika'da. Ne kadar başarılı oluyor tartışılır ancak %1 bile etkisinin bulunması gerçekten çok ciddi bir orandır. Ve maalesef bunun bir benzerinin burada yaşanmadığını söylemek çok da kolay değildir. Bir tarafın yaşlı kitlenin çoğunlukta olduğu Facebook reklamlarına sadece birkaç milyon harcamasına karşılık diğer tarafın on milyonlarca reklam parası harcayarak sahte montajlı görselleri Facebook'ta dolaşıma sokması başka bir Facebook skandalı değildir de nedir? Maalesef büyük maliyetleri dışında hiper gerçeklik ve post-truth üretmek ve halkı kişisel çıkarlar uğruna yönlendirmek bu kadar kolaydır. Elinizde düzenli olarak yanlış bilgileri yayan, doğru bilgileri ise manipüle eden televizyon kanalları, reklam ekibiniz ve troll ordunuz varsa hiper gerçekliği ve post-truth'u aktif olarak üretmek pek de zor olmayacaktır. Böylelikle elinizdeki kitlenin size daha çok bağlanmasını, başka alternatiflere yönlenmemesini, kafası karışıkların ise size gelmemelerini ya da en kötü ihtimal karşı tarafa gitmemelerini sağlayabilirsiniz. İşte 1984'teki yönetimde tam olarak bunu sağlamaya çalışır. Avrasya gibi hayali düşmanlar yaratılır, bir savaş varmış gibi ekranlarda sunulur, ülkedeki muhalifler vatan haini olarak ilan edilirler ve geçmiş ise değiştirilerek tahrif edilir. Geçmişte kimlerin neler yaptıkları yeniden kurgulanır, montajlanır ve bu konudaki sahte belgeler, sahte görseller gazeteler ve tele ekranlar aracılığıyla halka aktarılır. Ve işte böylelikle yalan hakikatin yerine geçer. İşte bunun 1984'te yapıldığı yer Gerbak'tır. Gerçeklik Bakanlığı, İngilizce adı Ministry of Truth.
Gerçeklik Bakanlığı yani Gerbak, Roma'nın totaliter rejimine yani Okyanusya Devleti'ne bağlı bir propaganda ve sansür kurumudur. Bakanlık tarih ve haber arşivlerini sürekli olarak yeniden düzenler, geçmişe dair belgeleri yok eder veya değiştirir. Gerbak'ın amacı toplumun hafızasını silmek ve geçmişteki gerçekleri kontrol ederek yeni bir gerçeklik yaratmaktır. İşte Gerbak sayesinde koca bir toplumun yönetime, totaliter rejime itaat etmeleri sağlanır. Gerbak gerçekliği değiştirerek gerçekliği bozar ve bu yolla halkın düşüncelerini kontrol altında tutar. Bu sayede büyük biraderin yönetimini güçlendirir ve muhalefeti bastırır. Ana karakter Winston Smith de Gerbak'ta çalışmaktadır. İşi tam da bahsettiğimiz gibi gerçekleri yeniden yazmaktır. Fakat burası biraz spoiler olacak. Winston Smith romanın ilerleyen kısmında Gerbak'ta geçmişin kayıtlarını düzenlerken kendisinin ve insanların gerçekliğe dair hafızalarını nasıl manipüle ettiğini fark etmeye başlıyor. Roman boyunca Winston bakanlığın gerçekliği nasıl tahrif ettiğine, nasıl yalanlarla dolu bir geçmişi tekrar tekrar yazdığına ve kendisinin de dahil olmak üzere koca bir toplumun nasıl manipüle olduğuna tanıklık ediyor ve bu durum onun içerisinde isyancı muhalif bir duygu uyandırmaya başlıyor ve bu vesileyle kendisi gerçekleri aramaya başlıyor. 1984'te yani Okyanusya yönetiminde sunulanları çoğu kişi gerçek sansa da azınlıkta olan bazıları Winston gibi kişiler örneğin sunulan tüm bilgilerin yalan olduğunun farkındalar esasında. Bizim şu an kendi yaşamımızı sorgulamamız gibi onlar da gerçekmiş gibi sunulan gerçekliğin kendisine şüpheyle bakıyorlar. Ama ne yazık ki konuşamıyorlar. Çünkü konuşurlarsa yine de ne olursa olsun her daim gerçeklerin peşinden koşmalı ve kişisel inanışlarımızın gerçekliğini her daim sorgulamalıyız. Tek başıma benim sorgulamamla mı olacak demeyin. Demokratik bir toplum olmanın yolu her birimizin bu toplum hakkında sorumluluk almasından geçmekte. Eğer biz gerçeklerin peşinden koşup bu gerçekleri yaymanın yollarını ararsak gerçekten adil bir toplum olabiliriz. Unutmayalım, kaç yıl sürerse sürsünler koltuklar, yönetimler, iktidarlar yalnızca gelip geçicidirler. Biz, çocuklarımız ve torunlarımız ise her daim burada olacağız. Belki tarihin bu noktasında bir kurban olabiliriz ancak ipleri elimize almak ve toplum sahnesini değiştirmek hala bizim elimizde. Onlar gerçekleri bizden çalmaya çalışıyorlar ancak gerçeklerin kötü bir huyu var. Eninde sonunda ortaya çıkarlar. O yüzden umudunuzu kaybetmeyin ve bu toplumun yaşadığınız yerin daha iyi bir yer olmasını sağlamak için çabalamayı hayatınızın amacı olarak benimseyin. Acı da olsa eninde sonunda zafer sizi bulacaktır.
And my mother, my brother, my friend. Here's you and what he meant to me.